Depo mu toplama merkezi mi? Toplama merkezi kuralım şöyle. Hatta bak şimdi. Madem bir şeyler yapıyoruz. Bu niye boşta? Bunu yık. Şunu şuraya alabiliyor muyum? Kopuyor. Alamıyorum. Şuraya alabiliyorum en son. Peki şunu azıcık ilerletebiliyor muyum? İlerletiyorum. Bunu da bir kademe atar mıyım? Atarım. Şunu da bir kademe atayım. Ama demin kopmuyordunuz siz. Niye koptu bu şimdi? Hı. Toplama mı yapsak dağıtma mı onu bilemedim. Dağıtma yapalım hadi. Şöyle bir dağıtma merkezi. Şu çıkış. Bu da giriş. Ve bu ne toplasın? Betonu toplasın abi. Etraftaki tüm betonu toplasın. Şu depoyu yıkalım. Yıktım. Topluyor işte. Çelik çok üretiyorum. Artık bu kadar çeliğe ihtiyacım olmayabilir. İki tanesini yıkayayım. Bir toplama merkezi de çelik için yapalım. Bir dakika, dağıtma merkezi yapmıştık. Evet, şundan. Buranın trafiği biraz artacak tabii ben bunları yapınca. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Evet. Sen de çelik topla. Şuradan topla işte. Bu da tamam. Nüfusumuz beş yüz beş oldu. Grafiğe hemen bakalım. Ufaktan bir toparlanma bakın. Destekten sekmiş. Asıl desteğimiz şu, şu. Buradan sekmiş. Ufaktan bir toparlanma içerisine girmiş. Güzel. Hepsini toparlayacağız. Tekrar bir bakalım bunlar ne istiyordu? Ev aleti problemi var. Ev aleti problemi var. Ev aleti problemi var. Genel olarak şu an en büyük problemimiz ev aletleri. Bir sonraki kademede de onu çözeceğiz. Şurayı bir çözerek başlayalım. Buraya hangi yolda o? Şundaki şu yolu kullanıyoruz biz. Şöyle bir yol yapıyoruz ve buraya bağlıyoruz. Bunun da yerini şöyle değiştiremiyoruz. Hmm. Şöyle yapsak. Şuradan ucuz yolla bir bağlantı kursak. E yol yaptık işte oğlum. Neyini beğenmedin? Heh. Aa, yol yok diyor. Manyak mısın evladım? Al sana yol. Evet.
Niye bunlar çalışmıyor? Depoları dolu. Peki. Çıkış biraz burada şey olmuş. Onu bir toparlayalım. Şöyle bir çıkış alalım. Şuradan köşeden girsin. Burası giriş oldu. Orası çıkış oldu. Bu da tamam. Bunun gibi bir yere daha ihtiyacımız olacak. Ya da bunu uzatacağız. Şunu şöyle çubuk gibi uzatabilirim. Boyut iyi gibi ya. Şunu bir deneyelim. Kutucuklarımız gelsin. Şöyle yapsak. Buraya fabrika kurmaya izin verir mi acaba tepenin üstüne? Bakalım. Bilemedim. Deniyoruz. Ev aleti istiyordu. İşlemci ve plastikten oluşan. O zaman önce plastiği taşıyalım. Evet, kurdurdu. Plastiği artırabilir miyim diye bakıyorum. Şu. Evet, artırabiliyorum. Artırdık. dört yaptık. bir, iki. bir plastik, iki işlemci istiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, ev aletlerini de buraya alalım. Gelin bakayım siz buraya. Nüfusumuz beş yüz on beş. Bunu da aldık. Şimdi buna güzel bir yola ihtiyacımız var. Düşünelim nasıl bir yol yapabiliriz. Şu kumlara ihtiyacım yok. Bu kum her yerden çıkıyor. Şurayı bir yıkalım. Artık şu yola ihtiyacımız yok. Burayı yıkalım. Bu sanayiye giriş çıkışı şuradan yapsak. Artık buna ayrı bir giriş çıkış yapamayacağız. Mecbur. İkilisinden yapalım. Bu da tamam. Şu yolumuzu tamamlayalım. Artık şu yandaki yola da ihtiyacımız kalmamış oldu böylece.
Tamam. beş yüz on dokuz. Sevgili nüfus, hızlı yükselir misin? bin üç yüz kişilik evimiz var. beş yüz on dokuz vatandaşımız var. Olmaz ama böyle. Sanırım level atlatamadığımız için şu ev aletleri falan olayına. Onları biz kısmış mıydık üretimini? Kıstık. İşlemci üretimi ve ev aleti üretimi başlasın. Bakalım. O zaman plastik üretimi de başlamalı. Üretiyor muyuz plastik? Üretiyoruz. Tamam. Birazdan burada trafik karışmaya başlar. Bunun yolu mu yokmuş? Şunun mu yok? Bir dakika, şöyle bir çözümümüz var. Evet. Konu çözüldü. Hatta bak şunu da aldım. Tam çözüldü. Bunun ne eksik? Petrol. Petrol tankeridir şu gelenler diye umuyorum. Evet. Petroller yola çıkmıştır. Bir şekilde. Oraya da yol lazım. Bak orayı tamamlamadık. Lan ben buraya ne biçim köprü yapmışım? Peki. İş görür. Nüfus beş yüz yirmi dört sarı oldu kırmızıdan. Toparlamaya başladık demek ki. Çalışıyor musunuz siz? Evet, ufaktan çalışıyorsunuz. Buraya bir dağıtma tesisi kurabilirim petrol için aslında. O zaman konunun büyük kısmı çözülebilir. Kursak mı ki? Bilemedim şu an. Kalsın böyle. Şunlar da ev aleti üretiyor. Biz ev aletini bayağı artırmışız. Onu fark ettim şu an. Bu niye saçma salak durdu? Allah Allah. Şunu da alalım. Tamam. Bunlar neydi? Kök hücre laboratuvarı. Bunlar neymiş? Motor. Bunlar da işlemciler. Tamam, ben şunları da alayım yerimiz varken. Bunları ayrı bir yere kurabiliriz ama bunlardan çok yapmışız motordan. Bunun petrolü eksik. Petrol geç geliyor sanırım ya da üretimimiz yetersiz. Bakalım. yüz altmış sekiz üretiyoruz, otuz iki harcıyoruz. Manyak mısın oğlum? Nasıl yetmesin? Öyle bir şansın yok. Yetecek. Ama çok verimli çalışmıyorlar. Bunlar ne durumda? Bunlar verimli. Bunlardan yana sıkıntı yok. Şurayı boşaltabilirsem buraya yeni bir arazi yapacağız. Hatta şöyle alalım burayı. Hı.
Motorları şuraya alalım. Şimdilik. Şunu da yanlayalım şöyle. Geçici. Malzememiz çok olduğu için acımıyorum şu an. Abi varken harcayacaksın. Zaten ileride olmayacak. Bu da tamam. Şunu da aldık. Okey. Şurayı bir yıkalım. Buranın elektrik meselesini çözmemiz lazım. Şuraya bir atarsam şundan tüm elektrik konusu çözülür. O da tamam. Burada niye saçma sapan bir yol var? Düzeltelim hemen. Mis. Bu sanayi tarafını topladık ya. Üretim kısmını çözeceğiz gibi. beş yüz otuz altı nüfus oldu. Bu petrolüm yok diyor. Ben buraya bir petrol dağıtım merkezi kurmalıyım. Hangisiydi o? Petrol dağıtım merkezi. Şu. Abicim sen bize petrol topla bakayım. Şuradan. Komple bu alana dağıt. Taşımayı da şununla halledelim bir zahmet. Evet. Petrol işi de çözülür kısa vadede. üç vakte kadar. Bu tamam, bu tamam, o da tamam, tamam. Oradan buraya petrol daha hızlı taşınır. Nasıl taşınacak? Oradan çıkacak. Şöyle şuradan dolanacak. Buradan girecek. Tamam. Girsin. Bakalım. Şu bina çok erken yaptığımız bir bina. Yani bunu taşısam kaç para ister acaba? iki yüz otuz falan istiyor lan. Çok istiyor. Taşıyamıyoruz daha korkudan ya. Uzay gemisi fabrikası. Yıkalım bunu ya. Yıkalım abi. Daha oraya gelmemize çok var. Nüfusu toplayamadık ki. Buradaki kısa vadeli problemlerimizi bir çözelim. Nüfusumuz beş yüz kırk. Nüfus çok mutlu olmalı ama artamıyor. Çünkü ev aleti yokmuş. Ev aletimiz yok diyorlar. Şu ev aleti dağıtım merkezini o tarafa taşımalıyım sanki. Şuraya bir yere koyabilirim bunu. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım aslan parçası. Şşş. Aa bir dakika, burası komple boş. Ben buraya atayım bunları. Bu tarz şeyleri buraya atalım. Keşke ters koymasaydık.
Döndü mü şimdi? Lan arkadaşım dönsene. Peki. Gıcık oldum şu an. Dön dön. Neyse. Aa, çok sinirlendim şu an. Yıktım. Bir saniye. Bug'a mı girdi acaba? Dağıtım merkezi. Q E ile dönüyormuş peki. Döndürelim. Şuradan iz de alalım. Hı. Abi şuradan gireceksin konuya. Sen buradan çıkacaksın. Buradan da gireceksin. Ve bize ev aleti toplayacaksın. Al. Tüm bu alana dağıt bu ev aletlerini. Hadi bakayım. Şu an arabalar almaya gidiyor sanırım ev aletlerini. Güzel çalışsınlar abi. Tüm bu alana ev aleti dağıtıyorlar. Mükemmel. Burası uçar birazdan. Ev aletleri bir gelsin. Şurayı toparlayalım. Artık şu parka ihtiyacımız yok. Bu yollara ihtiyacımız yok. Var mı? Bence yok. Şu yukarıdaki yolların hiçbirine ihtiyaç kalmadı. Şurada bir sıkışıklık görüyorum. Ev aletlerini dağıtma sıkışıklığı sanırım. Ev alet dağıtım kuyruğu. Çünkü girişleri bu taraftan verdik. Mantıklı. Şurayı azıcık ellemem lazım. Şöyle yapsak. Şunu yıksam. Şu yollar bir gitse. Şimdik. Buranın yollarını tamamlama vakti. Tamam. Bu bağlantı oradan dolaşmalarını engelleyecek. Şuradan direkt dönebilecekler artık. Başka. Şuradaki yolu düzeltelim. Şu direği hiç sevmedim. Şu trafoyu şuraya alalım. Elektriği de şuradan buradan buna taşıyalım. Evet. Var mı elektriksiz bir yer? Neredeydi? Elektriksiz yerleri gölge şu. Burası komple elektrikli. Mükemmel.
Buradan giriyorduk. Bu taraftan konuya giriyoruz. Bu taraftan çıkıyorduk. Evet, doğru hatırladım. Şuradan da bir konuya girsin. Bu zaten giriyor. Tamam. Girişler çıkışlar da ayarlandı. Bir şurada bir yamukluk var. Ona da gıcık olmadan önce şöyle toparlayalım. İkili bir giriş çıkış yapalım. Şuradan. Olmadı. Buradan. E yine yamuk oluyor. Her türlü yamuk oluyor. Şuradan olmalı. Peki. beş yüz elli dört nüfus. Her şeyleri var. Bir tek ev aletleri yok. Ev aleti olanlar direkt level atlıyor. Bak mesela bu atlamış. Bilgisayar istiyor şu an. Buraya hemen bilgisayar dağıtım merkezi kuruyoruz. Henüz bilgisayar üretmiyoruz ama şimdiden kuralım. Konu kapansın. Şu mu? Bilgisayar, evet. Tüm bu alana dağıt bakalım. Bilgisayar dağıtım merkezi de tamam. Bir binamız yükseldi. Her şeyi varmış. Çok mutluymuş. Ama nüfus neden az? Nüfus çekiciliğimiz mi azaldı? İstatistiklerde çekicilikle alakalı bir şey var mı? Nüfus, konutlar, yerleşme oranı. Yerleşme oranımız çok düşük. Çok düşük. Acayip çok düşük hem de. Neden acaba? Şunları açmadığımız için mi? Bunlara bir cozursak nüfusumuz ne olur bakalım. Neler olacağını göreceğiz. Yerleşme oranından anlarız. Şu grafik yukarı doğru çıkarsa sorunu çözdük demek ki. Çıkmazsa acık sıkıntı. Bakalım nerede problemimiz var. Buraya su alanı yaptık. Buraya bir tane de oksijen alanı yapmamız lazım buna benzer. Yemek falan lazım. O yüzden şurayı aç, açacağız. Şurayı bir şekilde açacağız. Şu şekilde açalım. üç tane boşluk bıraksam bir, iki, üç, dört, beş, altı yetmiyor. O zaman şimdilik şu kısmını yapalım. Ve buraya taşıyalım.
Bayağı taşıdık. Bir tane şundan kaldı bir tek. Onu da şöyle ötelesek. Hı. Tamam. Sanırım olacak ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciden döneceğiz. Şöyle kuralım. Sanırım şöyle oluyor ya. Bir dakika. Bu niye tepe yaptı burada? Bu olmadı. Bunu beğenmedik. Yık bunu. Tepe yok. No tepe. Gerekirse yükselti olsun, tepe olmasın. Tepe olunca ev kuramıyoruz. Ama yükseltilere kurabiliyoruz. Bu da tamam. Buna da bir giriş çıkış yapmalı mıyız? Su buradan çok uzaktan dolanıyor. Şu an onu fark ettim. Su bu kadar uzaktan dolanması biraz tuhaf olmuş. Çözeceğiz. Şunu alıyorum. Bunları alalım. Bunlar önemli. Bu kısım da tamam gibi. Şu oksijenleri, onlar oksijendi. Şimdilik şuraya koyalım. Bakalım. Heykel araştırmaları tamamlanmış. Şunu da alalım şuraya. Evet. yedi yüz yetmiş yedi kişi oldu. Hemen istatistikler. Evet, yükseliş arttı. Evet, doğru hamle yapmışız. Ev sayımız neredeyse bin beş yüz kişiye dayanmış. Nüfusumuz ise şu an yedi yüzler bandında. İşler kafa kafaya. Tamam. Güzel güzel binalar görmeye başladık. Bir şeyler oluyor buralarda. Ama beyaz eşya yok diyorlar. Nasıl yok lan? Ev aleti. Hayatta kalma öğünü az. Ve eşya yok. Hayatta kalma öğünü nasıl az olabilir? Ben buraya bayağı bina yaptım ya. on sekiz. Depoları dolu. Ha, ulaşım yapmamışız. Ondan. Mantıklı. Ulaşım olmayınca millet ne yiyecek? Bu millet nereye yapacak? Bir saniye, onu çözeceğiz. Şu yol olmamalı burada bence.
Şuradan, şuradan karşıya bir yol çeksek. Kavşaksız bile biz bu işi halledebiliriz ha. Bir saniye. Hemen deneyelim bakalım. Buradan bir köprü çeksem. Bir zararı olmaz herhalde. Şöyle köprüyü yapıştırsak. Sevgili direk, sizi şöyle alabilir miyiz? Şöyle. Bu daha iyi oldu gibi. Şimdi buradan çıkış vermiştik. Buradan da giriş verelim. Aa, betonum bitmiş. Şaşırdım. Ve burası karışmış. Betonum nasıl biter? Deposu dolu. E bunda deposu dolu. Dağıtım merkezindeki malzemeler bizi bağlamıyor. Şimdi anladım deponun önemini. Bu depo olmayınca biz kullanamıyoruz malzemeyi. Sadece onlar diğer ihtiyacı olan fabrikalara bir şeyler sağlıyorlar. Bu çok kötü oldu. Bunu sıfır yapsak bizim depodaki malzeme sayısı artıyor mu? Artmıyor. Üzdü şu an. Ben nereden bulacağım ki şu an beton? Beton bulmak için de betona ihtiyacım var. Düşüneyim. Beton fabrikası yapmak için betona ihtiyacım var mı peki? beş tane her türlü ihtiyacım var. on beş tane hatta. O zaman şuradaki yolu koparsam iki beton geldi. Şunu koparamam. Fazla yolları koparalım şuradan. üç beton. Tek tek beton topluyorum şu an. üç beton. Neresi bizim totomuzu kurtarabilir? Şu yollar pahalıydı. Mecbur burayı sökeceğim. yetmiş beton. Evet. Mecburum. İnşaat materyali deposu kurmam gerekiyor. Bunu da buraya kuralım. Yolunu yapalım da bize inşaat malzemesi gelsin. Yoksa krize gireceğiz. Bu şekil. Ne oldu lan orada? Bu uyarı ne? Çıkmaz yol. Peki yıkalım.
Ha, ikisi de giriş olacak. Çıkış yok. E, tek giriş yeter o zaman. Buradan malzeme akın akın geliyor bize şu an. Tamam. Buradaki yolu da o zaman tekrar halledebiliriz gibi hissettim. Hadi beton. Hızlı geliyor şu an. Evet. Buradaki petrolün sorunu ne? Hey dostum. Senin sorunun ne he? Petrol sıfır. Nasıl sıfır lan? E bunlar çalışıyor. E bunlar bir yere gidiyor. Ve burada kilit olmuş burası. Hmm. Komple biz çünkü şeye geçtik ve bunların yolunu upgrade etmedik. O yüzden kilitlendiler. Peki. Peki beyefendi, hemen hallediyoruz. Şimdi size güzel bir yol yapalım. Bura tamam. Ana hattı da güzelleştirirsek problemimiz çözülür diye düşünüyorum. Şu direği şuraya alalım. Bunu buraya alalım. Tekrar deneyelim. Evet. Bu kamyonlar boş olarak geri dönüyor mu acaba? Sadece gidiyor mu? Ona göre burayı tek yön haline bile getirebilirdik. Şöyle yapalım. Burası da mümkün olduğunca hızlı bir yol olsun. Şu yolum yok diyor. Yolsuz kaldık diyor. Şöyle yapalım onu da. Bence şu an problemin büyük kısmı çözülmüş olabilir. Buradan gidiyor. Yukarıdan dolaşıyorlar. Şehrin içine girmiyorlar. Çünkü bu yolu kötü olarak görüyorlar. Peki. O zaman biz bu yolu da upgrade edelim. Buradan dümdüz karşıya geçsinler. Uğraşmasınlar. Hadi ya. Yıktım vallahi, gözünün yaşına bakmadım. O kadar uğraştım. Orada iki tane bina için yolsuz kalmayı kabul edemem. Burada durum ne? Yemekleri yok. Lan oğlum biz burayı bağlamamışız. Şurayı bağlayalım artık. Bura kötü olmuş. Şuradan çıkış verdik. Buradan da giriş veriyoruz. Şimdi akın akın yemek gidecek. Problemlerimiz çözülecek inşallah.
Yollarımız güzel oldu be.